Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle Outlast Whistleblower serisine başlıyoruz. Selamünaleyküm. İşte başlıyoruz. <laughs> Korktum biraz. Sen kimsin? Şimdi bugün GTA San Andreas koyacaktım. Ama vazgeçtim. Yarın GTA San Andreas var. Bugün Outlast dışı, yani şu videoyu garanti koyacağım, yani izleyeceksiniz, şu anda dinliyorsunuz. Tabii şu anda değil. Ya neyse. İşte göreceksiniz. Selamünaleyküm abi. Tipe bak. Su aygırının, su aygırı domuzun böyle işte bir şeylerin böyle taş olacağım şimdi. Su aygırıyla domuz aygırının birleşimi. <laughs> Neyse. Şimdi. Lan! Oh shit! Yaladı oh shit! Senin o dilini. Neyse. Niye atar yaptıysam ben? Ne konuşuyorsun? O lan? Bugün Minecraft gelir mi kesin değil ama bilmiyorum. Shit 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 come on. Siki tuttuk. Oğlum bu ne lan? He, ne oldu? Bir şey izletiyorlar. 2 saat sonra. O. Yok lan, sonra değil, önce. Harbi beynim dondu bugün ya. You don't know me. Ha işte. Gitmek istiyoruz falan. Karımıza mı yolluyoruz ne? Elektronik posta yolluyoruz. Yani e-posta yollamaya çalışıyoruz tabi. Biz bir işte iyi değiliz diyor falan. Gitmek istiyoruz falan. Sonra bir ses. Lan! O ses ne? Ayağa bak aman. Biri bir dalsa içeri. Elektronik postayı yollamaya çalışacağız herhalde. Hadi yaz. Kapı ses duydun. Ha. Left. Evet. Hı, kapattı. Biri geldi zaten. O kim lan? Ayak var orada. Hadi başta korkmayayım. Kaydetme. Hep şu kaydetmeleri sevmem. Bardak. Çok güzel bardak. Telefondan direkt arayabilsek olmaz mı? Selamünaleyküm. Şey yapmayacaksın değil mi? Bak geliyorum. Yaparsan sikerim ha. Tamam mı? Anladın mı? Geliyorum bak şimdi. Hı. Park. David paid for you three times. Çağırıyorlar, tamam. Şey gideceğiz. Engine var. Ona gideceğiz şimdi. Gidelim. Naylon Park. <laughs> Waylon Park'ı Naylon Park diye okudum. Neyse şimdi.
Selamünaleyküm. Kimse siklemiyor. Tabi Müslüman değilsiniz ya. Selamünaleyküm almıyorsunuz. Selamünaleyküm. Siz de siklemiyorsunuz ya. Sen sikle bari. Ne oynuyorsun, ne oynuyorsun? Outlast mı oynuyorsun? Ben de oynayacağım. Ben şu an oyum zaten. Beni oynuyorsun değil mi? Neyse şimdi. Selamünaleyküm. Bunlar da siklemiyor. Zaten beni kimse siklemiyor şu an. Bir şey yazıyor, çiziyor bunlar ama neyse. En azından dinleyebiliyoruz. Oyunun bu özelliği çok güzel. Selamünaleyküm. En azından bu sikledi. Ne oluyor lan burada? Küresel ısınma mı yapıyorsunuz? Ha. Demek ki 2 saat sonra olaylar olacak hani. Ana motor izletiyorlar pampa. Bizi oraya atacaklar 2 saat sonra diye düşünüyorum. Ne bu? Lan. Parlayan koltuk. Evet, parlayan koltuk ve parlayan bilgisayar. O hack yazacağız. Hackir, ilerminti. Hack yazacağız. Hack mi yazacağız? Counter'ın yeni eklerini biz yazıyoruz. Motor izletiyorlar pampa. O motor iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Bence kötü bir şey. Abi Hellman bilgisayar markasına gel. Yani oldu, hack yazdık herhalde. Sistem error'una hack dedik. İyi diyor. Ha. Nereye gidiyorsun lan? Oo! Ne oluyor lan? Oğlum yazıları ne oluyor? O selamünaleyküm, nereye götürüyorsunuz onu? Düt. Düt düt. Ne boyuyorsun abi? Ben tırsmaya başladım. Selamünaleyküm sana da. Tipe bak. Kapıyı tutuyor lan. Ananı sikeyim. Sen nerede çıktın orospu çocuğu? Senin Allah cozurtunu vermesin götoş. Ah. Tamam lan göt, dur bir. Tamam ya tamam. Çalışacağız lan. Bir korktuk ya. Korkmayak mı? He? Korkmayak mı? Yok mu bizim de korkmaya hakkımız? Neyse yazalım. Bir olay oldu, hemen sakinleştik. Leştik. Heh. Oha, adamın ağzına ne ara soktunuz lan o kadar hortum? Ne yapıyorsunuz lan abi harbi? Oradan sokmuş, oradan çık. Lan! Ne yapıyorsun? Korktum amına koyayım. Ha, geri yerimize gidiyoruz.
Gidip odamızdan laptopu alacağız. Sonra ne olacak? O abiyi izleyeceğim ben az. Selamünaleyküm. Öpüşelim mi? Haydi dedi. Tebessüm ettim. Gidiyorum ben. Gidiyorum. Ne? Selamünaleyküm. Gene siklemedi. Demin sikliyordun, ne oldu? En azından bakış atıyor yani. Diğerleri bakış bile atmıyor. Bura değil miydi lan? Bura değildi. Ha, bura. Selamünaleyküm. Laptopumuzu alalım. Niye kapıyı kapattıysa? Oh! Sen kimsin? Oh shit! Ne oluyor lan? Rahat bırakın lan beni. Ah siktir, e-postayı görmüş. Dedim ben abi. Dedim. Görecek dedim onları. Naylon. Gene naylon park diye okudum. Senin o tipini sikerim. Tipe bak. Senin o artist böyle konuşan neyse. Dudaklarına boşalayım. Lan! O laptopu açma sen bile olma. Çabuk onun parasını vereceksin. Konuşma lan. Tipsiz. Tipsiz. O abiye ne yapıyorsunuz lan? Ha, demek ki buradan sonra beni o motora atıyorlar. Önüne geleni atıyorlar amına. Burası çöplüğe dönecek. Ne diyorsun lan sen? Bunlar beni burada siker ha. Harbi siker. Ne diyorsun hadi be, ne konuştun? Oh! Ne vuruyorsun lan? Acıdı. Oh! Laptopla mı vurdu lan? Oh! Whistleblower. Ağzımı burnumu kırdılar. O tekmeye sonra zaten burnu böyle kulağından çıkmıştır. Kulağı çenesinden ağzı kaybolmuştur zaten. Ha, motoru izletiyorlar, geldik buraya. Motoru izledik. Kafa bulduk iyice ya, motor. Yanda biri var. İki yanda da biri var. Selamünaleyküm. Şşş, tamam şşş. Oğlum tüylerim diken diken oldu. Ananı. Oğlum iyice kafayı bulmuşuz vallahi kokainin böyle. Lan. Oğlum ne yapıyorsun ona? Hop şşş. Hıh, motordan korktum, Allah cozurtunu vermesin motor.
Allah ver. Vuruyor ya. Oynamayacağım. Oh, kameramız var. Zaten bu kamera olmazsa olmaz. Olması lazım. İnşallah pili vardır. Bravo. En azından bir 15 dakika dayanır gibi geliyor. Bu video dayansın da. Oğlum koruyorum ya. Koruyorum. Selamünaleyküm. Sen kimsin? Siktir. Kapıyı açtı. Koş koş koş. Siktir git. Oh tamam. Bu biraz kolay. Lan. Ne bağırıyorsunuz? Ne bağırıyorsunuz ya? Oğlum ne bağırıyorsunuz? Arkadan geliyor. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Sen kimsin? Vallahi öldür. Koş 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 koş. Geliyor mu lan? Gelme. Siktir git. O abi de burada şimdi ondan. Aa. Oh bırakmış lan. <laughs> Ya siz bana bakmayın ya. Gittin mi lan? Gitmiş. O abiye geçirmiştir şimdi orada. Yazık oldu ona. Selamünaleyküm. Lan sen ne ara kapının oraya geçtin? He. Oh shit. Onlar kafayı bulmuş lan iyice. Bir kozan kokain içirmişler bunlara. Korkmaya başladım ben. Tipe bak. İlk bölüm olduğu için 15 dakika olacak. Geri kalan her bölüm 20 dakika. En uzun 25 olur hani. Neyse. Niye geçmeme izin vermiyorsun? Yok abi almayayım ya. Sen çekil. Heh. Bravo. Sağ ol. Hadi bay bay beyler. Selametle. Kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm dayı. Sikim senin. Allah belanı vermesin. Lan siktir git. Oğlum bir anda nasıl kalktın lan? Oğlum. Ha siktir git. Ha. Sikim ne oluyor orada? Oğlum ne oluyor? Ha ha. Oh havalandırma her zaman işe yarar. Havalandırma. Oh tamam. Havalandırmaya girecek kadar akıllı olduğunu düşünmüyorum ama. Burada bir şey yok.
Burada da bir şey yok. Selamünaleyküm dayı. Koruyorum ama. Aha sikti ananı. Selamünaleyküm abi. Hadi bay bay. Selametle, tamam mı? Takıl sen öyle. Sen bol bol 31 şey yok orada. Oğlum ne yaptınız siz burada ya? Senin kolun. Selamünaleyküm. Sen kimsin? Kendi evime gitmek istiyorum diyor. Gideceğim diyor. Pil. Oh pil. Pil her zaman işe yaramıştır. Havalandırma borusu değil ama. Havalandırma borusu kadar değil. Aa sen nesin? Kaçsana oğlum diğer kapıda. Allah rahmet eylesin. Eyzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi selamet. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşçakalın.